Ediyorlar. Bir kez daha kaybettiğimiz vatandaşlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum Afet Koordinasyon Merkezi'nde Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurulu, Türkiye Sigortalar Birliği, Doğal Afetler Sigortaları Kurulu temsilcileriyle bir toplantı gerçekleştirdi. Kurum, yapılan toplantının ardından DASK'ın İzmir depremindeki hasar tespitleri, ödemeleri ve sigortalılık oranları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Bakan Kurum, 8.000 personel, 1182 araçla enkaz kaldırma, hasar tespit çalışmaları ve yardımların ulaştırılması ve yine teknik destekler ikmal faaliyetleri kapsamında çalışmalar yürütüldüğünü belirtti.
Bundan sonraki süreçte ihtiyaçlarımız artık geçici barınma ve hasar tespit, bir taraftan da kalıcı konutların, İzmir'in yeniden dönüşümünün yeniden inşasına ilişkin <clears throat> adımlarımızı atacağımız iş süreçlerine giriyoruz. Dün de açıkladığımız gibi yerinde enkaz alanlarında, enkaz alanlarının etrafında ve yoğun olarak ağır hasarlı gördüğümüz alanlarda yerinde proje geliştireceğiz. Diğer taraftan bir de şehir hastanemizin hemen yanında yer alan 1 milyon 300 bin metrekarelik alanda da çok örnek bir tüm İzmir'imize, inşallah Türkiye'mize, dünyamıza örnek olacak altyapısıyla, üst yapısıyla, sosyal donatılarıyla, yeşil alanlarıyla örnek bir projeyi gerçekleştiriyoruz ve ilk etapta ilk hasar tespit çalışmaları çerçevesinde toplamda 5000 bağımsız bölümlük hem rezerv alanlarda hem de yerinde proje çalışmaları başlatılmış durumdadır. Bir ay sonra ifade ettiğimiz gibi inşaatlara başlayıp bir yıl içerisinde de 5000 konutu bitirip vatandaşlarımıza teslim etmeyi planlıyoruz. Şu an hasar tespit çalışmaları süratli bir şekilde devam etmektedir. 942 arkadaşımızla çalışmalarımız sürüyor. Seferihisar'da tsunami'den etkilenen sahilde ve liman bölgesindeki 33 konut ve 189 iş yerine bu kapsamda 1 milyon 904 bin lira ödemeler yapılmış durumdadır. İş yerleri tamamlandı, konutlara ilişkin ödemeler de devam ediyor. Yine depremde iş yeri ağır hasar gören gerçek kişiler ile basit usule tabi şahıs işletmelerine, esnafımıza 2500 lira dükkan başına yardım yapılacak.
Bakan Kurum, ağır hasarlı binalara kesinlikle girilmemesi konusunda vatandaşı uyardı.
Ağır hasarlı binalara kesinlikle girilmemesi, eşya alınmaması. Biz burada Valimiz koordinasyonunda yine Afet Koordinasyon Merkezimiz aracılığıyla sahada tüm tedbirleri alarak vatandaşımızın herhangi bir can güvenliği riski altında olmadan süreci yönetiyoruz. Gerekli eşya alımına ilişkin hem ekiplerimiz hem hocalarımız sahada detaylı bir şekilde inceleme yapıyorlar ve eşya alınabilecek binalara ilişkin ekiplerimizin gözetiminde izin veriyoruz. Bu çerçevede süreci yürüteceğiz. Bunun dışında binalara kesinlikle ağır hasarlı binalara vatandaşlarımızın girmemesi uyarısını burada bir kez daha yinelemiş olalım.